Ya bence sanatçının aa, yani bir siyasi görüşü olmaz, yani olmamalı. Ee, sanatçı mesleğini icra eden insandır. Yani şarkısını söyler, türküsünü söyler, oyununu oynar. Yani onun dışında ne yapabilir ki? Ya dans eder. Yani biz mesela ben çok iyi dans ederim yani. Kıvırırım yani. Ve soldan sağa, sağdan sola. Ya bizim görüşümüz o. Ya benim görüşüm ne biliyor musun? Bak ben devletimin başında kim var? Ali mi Veli mi bakmam. Devletin başı var mı? O başa kim oturuyorsa. Abi o koltukta kim varsa ben ona tabiyim. Anladın mı? Anlamadın. Ya bak şöyle söyleyeyim. Mesela bu güne bakan derler ya, papatya. Güne bakan niye güne bakan? Papatya böyle güneşi görür abi, zıt döner böyle. Güneş böyle zıt döner böyle. Ben güne bakan çiçeği gibiyim yani. Dönerim yani. Benim sağım solum belli olmaz abi. Benim tüm başım oynar yani. Ama şeyden dolayı değil yani. Tüm başım oynar derken yani kişiliksizim anlamında değil yani. Ben güce ta- taparım diyorum. Güç neredeyse ben oradayım. Devletin başında kim oturuyor abi? Şimdi Tayyip Bey oturuyor. Dibine kadar Tayyipçiyim abi. Dibine kadar yani. Dibine oo bayağı da dibi varmış ya. Dibine kadar Tayyipçiyim abi ben. Yani öyleyim. Ben yarın bir gün Tayyip Bey gider. Şu an gitsin demiyorum bak çünkü başımızda. Gitsin diyemem. Gider. Başkası gelir abi. Başkasıcıyım ben yani. Kemal Beyci olurum. Efendim e, Davutoğlu'cu olurum. Meral ablacı olurum. E, Ali abici olurum. Tamam mı? Ya olurum yani ben. Selahattinci de olurum abi. Olurum yani. Olurum. Kim başa oturuyor ben ocuyum abi. Benim ucum bucağım sanatçıyız abi biz. Biz M S N'e de geliyoruz. Yani buyuz abi biz ya.